Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytin ezmeli rulo börek hazırlayacağız. Hem tadı hem görünüşü gerçekten nefis oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Ve sizleri çok bekletmeden hemen yapılışına başlıyorum. Evet, hemen hamuruyla başlayalım. Hamuru için iki su bardağı süt, ılık süt kullanıyorum. Sıcağa yakın. Evet, ikinci bardağı da ilave ediyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı toz şeker. bir paket yaş maya. Şöyle ufalayarak ekliyorum mayamı da. Ve şimdi hepsini şöyle güzelce bir eritelim. Mayamız erisin, şekerimiz erisin. Ve artık ununu ve şekerin, ununu ve tuzunu ilave edeceğim. altı bardak kadar un kullanacağım. İlk bardağı ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi hepsini güzelce karıştıralım. Ve diğer beş bardağımızı da dengeli bir şekilde ekleyelim. Cıvık bir hamur elde edene kadar. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını göstereyim. Yani çok sert bir hamur değil, hafif ele yapışacak. Hamurum bu şekilde. Şimdi üzerini streç filmle kapatıp temiz bir bez atıp dinlenmeye bırakacağız mayalanması için. Bu arada tam altı bardak un kullandım. Siz yine de dengeli bir şekilde unu ilave edelim. Çünkü unun kalitesinden kalitesine değişebiliyor. Ve şimdi temiz bir bez atıyorum. Bu şekilde hamurumuzu en az kırk dakika kadar dinlendiriyoruz. Mayalanmasını sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel mayalandı. Şimdi hamurumun havasını alalım. Şöyle yüz seksen gram kadar çekirdeksiz siyah zeytinim var. Bunların hepsini robota alıyorum. Üzerine şöyle yarım çay bardağından biraz daha az zeytinyağı ilave ediyorum. Ve bunların hepsini püre kıvamına getiriyorum. Evet, zeytin pürem şu an hazır. Hamurumu da tezgahın üzerine aldım. Şöyle bir toparlıyorum.
Şimdi hamurumu iki eşit parçaya böleceğim. Hamurumu iki eşit parça böldüm. Şöyle de bir toparladım. Parmak uçlarıyla bastırarak biraz açıyorum. Ve şimdi merdane yardımıyla biraz açacağız hamurumuzu, incelteceğiz. Bu şekilde hamurumu inceltiyorum. Bu şekilde incelttim. Ve şimdi hazırladığımız zeytin püresini şöyle üzerlerine, her yerine gelebilecek şekilde yaydıralım. Bu şekilde yaydırdım. Şimdi rulo haline getireceğim. Bu şekilde rulo yapıyorum. Hamurumu bu şekilde hazırladım. Şimdi bu incelikte kesiyorum. Kestiğim halkaları da böyle sağlı sollu şekilde tepsiye dizeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sağlı sollu olarak yerlerini değiştirdim. Şimdi de üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Fırınımı da bu arada iki yüz dereceye ayarladım. Çok az daha sıvı yağ koydum içerisine. Harika görünüyor arkadaşlar. Hem de zeytinli. Daha önce yaptığım tariflerden çok beğeneceksiniz. Ve şimdi şu görünür yerlerine şöyle yumurta sarısını sürelim. Ve artık zeytinli rulomuzu fırına verebiliriz. iki yüz derece fırında dengeli bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, zeytinli rulomuzu fırından çıkardım. Soğumaya bıraktım. Biraz soğudu. Şöyle size göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.